Esas yapılması gerekenden geri kalıyorsun. Temeli şüpheli ve düzensiz şeylerle çıkardıktan sonra üst katı yükseltmişsin. Ne çıkar? Temeli çürük olan binanın üstü kısa zamanda yıkılır. Temeli kuvvetli olursa öbür yanı yeniden de kurulabilir. Çürük temelli binanın üst tarafının malzemesi ne kadar kaliteli olursa olsun yıkılmaya ve çökmeye mahkumdur. Siteler yaptılar biliyorsunuz Maraş'ta falan. Ebrar sitesi. Bir daire sekiz milyon, on milyon, on iki milyon. Bu gemiyi Tanrı bile batıramaz. Biliyorsunuz böyle siteler yaptıkları zaman cennetten bir köşe. Hiçbir depremin yıkamayacağı evler. Reklamlar hep böyle internet sitelerinde. Bir deprem vuruyor tak. Sıfır. Neden? Temel çürük. Sen temeli en önce sağlam, üst tarafı bırak. Üst taraf sonra gelir. Sağlam bir temelle yaparsan bu işi üst taraf bina etmeye, bina ettiğin zaman kolay bir şekilde bina edersin ve bina tutar. Temel üstü tutar. Ama senin temelin çürük. Üst tarafa ne kadar kaliteli malzeme koyarsan koy yürümez. İman temeli de bunun gibidir. İman temelini sağlam yapman gerekiyor. Ehl-i sünnet vel cemaat akidesini iyi öğrenmen lazım ki üstüne güzel bir inşa yapabilesin. Yapılacak işlerin aslı tevhiddir, ihlastır, doğruluktur. Temeli ne yapacağız? Tevhid, teklik üzerine. Allah birdir. Onun yanına kimseyi koymayacaksın. Sonra ihlas. Bütün işleri Allah için yapacaksın. Bütün ibadetleri onun için yapacaksın. Ondan sonra ne geliyor? Do- dost doğru ol. Yaratıldığın gibi dost doğru ol. Doğruluk. Yalana asla gitme. Hep doğru ol. Tevhid sırrına eremeyen, ihlası kendine hal edinemeyen yaptığından bir şey beklemesin. Bütün işlerini tevhid ve ihlasa daya. Sonra binanı yükseltmeye bak. Allah'ın kuvvetine sığın, kendi kuvvetini görme. Yapıcı el tevhid elidir. Şirk ve nifak eli iş tutamaz. Muvahhid odur ki kadri ameliyle her an yükselir. Münafık öyle değildir. Muvahhid Allah'ı birleyen, dini birleyen, dini Allah'a has kılan demektir. Münafıksa bunun tam tersidir. Farklı dinlere inanan, farklı ilahları kabul eden, o ilaha inanan, inanan insanların yanına gittiğinde inancını değiştiren. Bu sahtekarlara karşı dikkatli olun. Allah'ım bizleri münafıklardan uzak kıl. Bütün halimizde onları bizden uzak eyle. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Dünyanın gördüğü en tehlikeli insanlar Yahudiler, Hristiyanlar, putperestler değildir. Dünyanın gördüğü en tehlikeli insanlar ben Müslümanım diyen münafıklardır. Ben de sizdenim diyen. Halbuki onlar kalpten bizimle değil, bize düşmandırlar. Devamlı kuyumuzu kazar ve düşeceğimiz sekte yapacağımız, bacağımızın kayacağı anı beklerler. Düştüğümüzü görmekten keyif alırlar, ellerini ovuştururlar. Bu İslam düşmanlarına dikkat edin. Münafıklar en tehlikelileridir. Allah Teala Hazretleri bunların, bu münafıkların tuzaklarını başlarına çevirsin. Bizi onlara galip kılsın. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin.